Vay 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 vay. Oh.
Kızılcıklar oldu mu? O zaman size bırakıyorum. Hep beraber. Kayayı karıcı tuttu, ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini burcu tuttu da al fistanlım kaytanlım. Dibini burcu tuttu da al fistanlım kaytanlım. Bizim köyden kovarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Aşkın sürmesin diye de al fistanlım kaytanlım. Aşkın sürmesin diye de al fistanlım kaytanlım. Ah!
Ahmet abiyi oynatmadı ha. Oh. Val. Hadi hadi. Aha Ahmet abi atın sen. Oh, vallahi. Ha yukarı yukarı. Hadi hadi.
Hadi gelin.
Çal kapıyı şimdi.
Ay kapı çalıyor, kapı çalıyor. Ay bir dakika, kaynanalar geldi galiba. Kapı çalıyor kızlar. Kim o?
Kimse yok mu?
Buyurun buyurun, kim o?
Biziz, kaynanalar gelmiştir.
Aa, hoş geldin.
Kaynanalar.
Ay canlarım ne kadar güzel.
Oo.
Aa, hoş geldin.
Ay canım benim, hoş bulduk.
Hoş geldin canım.
Bak arkadaşım, kız arıyordun.
Aa merhaba, merhaba.
Selamünaleyküm.
Bak burada ne kızlar var arkadaşım.
Ah merhaba, merhaba, merhaba.
Ay baksana ne güzel
Yok be, ne yapayım?
Merhaba.
Ne yapayım ben
kızlar var.
Merhaba.
boya baksana
Ay canım hoş geldin.
Ay.
Ay, ne tatlı kadınmış ya.
küçücük. Çok çelimsiz ya.
Hoş geldin.
Böyle bak burada bir sürü kızlar var.
Hoş geldin. Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Çok güzel kızlar var buralarda. Aman aman aman.
Ay ayakta kaldın canım teyzem. Gel buyur gel.
Evet hadi bizi bir şey.
Buyurun, buyurun, buyurun. Aa öp. Salona alayım ben sizi. Buyurun.
Evet.
Buyurun, buyurun.
Ay kızlar çok süpersiniz, süpersiniz.
Ay buyurun, hoş geldiniz. Hoş gel.
Bulduk.
Ne istersiniz?
Kahve alalım. Ay bu da çok şey ya, çok
Tamam. Ay
Ay baksana kız,
yılışık
çok ay.
ne kızlar var burada.
ya. Ama kızlar bu kadar yılışık olmaz.
Ay ben sizi çok sevdim.
Şöyle size geçin.
Aa.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Şöyle geçin.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ben de işte çalışıyorum, okudum, üniversite mezunuyum. Öyle elimden her iş gelir.
Aman tam oğluna göre mi kız, bir baksaydın.
Ya çok çok çelimsiz bu.
Bir kalk boyunu görsünler.
Elimden... Ay çelimsizliğe bakma sen.
Baksana ben ne yapayım oğlum?
Ne marifetler var bende, ne marifetler.
Aman arkadaşım.
Anam sen çok cazgırsın, sen beni döversin.
Aa ne cazgırlığımı gördün.
Arkadaşım şöyle buralara
Oo vallahi
Bende
doğru
döversin sen
tatlı
da bak, güzel
beni.
dil, güler yüz.
kızlar var. Bak buralarda daha kızlar var.
Yavrum bakabilir, gelebilir misin?
Baksana.
Ay çok tatlısın maşallah.
Hep bir kişiye takılma. Oy maşallah çok güzel.
Çok güzelsin, Allah nazardan saklasın.
Sağ olun.
Yavrum okudun mu?
Okudum.
Ne mezunusu?
Üniversite mezunuyum.
Ay benim oğlum da üniversite mezunu. Vallahi tam oğluma göresin.
Oo çok güzel.
Acaba sana mı talip olsam, ne yapsam?
Var mı böyle bir şeyleriz?
Maşallah. Var mı yavukluğun?
Evet.